Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geçmişten günümüze olan Counter'ı videosunu izleyeceğiz. Hemen başlayalım videoya. Şimdi bu Counter'ın ilk, yani kötü. Yani şu an benim oynadığım kan C S G O'dan çok çok kötü, kötü. Kulağım patladı. Bak grafikler falan yani kötü. Hangisi senin adamın falan onu anlayamıyorsun galiba burada. Kafana göre sıkıyorsun. Hemen vuruyor, bu iyi bir şey değil hemen vurması. Anında vuruyor. Gerçi Zula'da da öyle. Zula'nın videosunu çekmiyorum. Biliyorum. Counter çekiyorum. Bu da haritalı olan. Diğerinde harita yoktu galiba. Güzel güzel. Şöyle geçelim biraz. Heh, Counter Strike Count Zero C S C Z. Hiç ben bunu duymadım. Yo, duydum duydum ama hiç oynamadım. Bu, bu burası aynı yeri şeyde var Counter'da. Ana bunlar ne yapıyor? Kafa salladılar. Bizim peşimizden mi geliyorlar? Bomba falan kuruyorsun. Hemen hemen C S G O'ya yaklaşmış gibi. İyi. Geçelim mi biraz? Biraz geçelim. Geç. Heh, Counter Strike Source, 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 Source olsun. Nasıl okunuyor bilmiyorum. İyiymiş bu da. Aynısı mı lan? O silah güzelmiş. Ne bu silah? Şu an iki bin dört yılındayız. Ben bu oyunu oynadım biliyorum. Oynadığım ilk Counter'dı galiba bu. Diğer Counter'a geçiyoruz. Yok, geçmedik. Heh, Counter Strike Online iki. Vay, online çıktı abi. iki bin sekiz yılında yapılmış. Yok, iki bin on iki yılında yapılmış.
Şu an bizim oynadığımız Counter mı? Değil galiba. Bir dakika, bu mu? iki bin on iki yılında. Benim oynadığım Counter iki bin on iki yılı değil. Kulağım patlıyor lan. Güzelmiş lan. İyi tara iyi tarıyor. En sevdiğim silah bu, biliyorsunuz. Biraz pahalı ama hak ediyor yani. Ben online oynamayı fazla sevmiyorum ya. Diğer Counter. İşte bizim oynadığımız Counter Strike Global Offensive. Offensive. Bizim oynadığımız, benim oynadığım yani. Şu an videosunu çektim. C S G O namı der. Ne yok, namı der Counter. Bu da online. İngilizce. Niye Türkçe değil? Daha var değil mi ya? Başka Counter'lar da var. Ama bu en güzeli. Tam kafadan. Aa bak. Susturucu mu niye mi tak? Susturucu mu taktın buna? Bak ya, susturucu takmış. Bu da güzel oğlum ya. Kan C S G O. Günümüzün Counter'ı. Herkesin oynadığı şu an için Counter. Çoğu kişinin bilgisayarı kaldırıyor yani, fazla bir RAM istemiyor yani. Onun için güzel bir oyun. Ben seviyorum. Bildiğiniz gibi. Birinci bölümünü çektim. Bu da bu ne lan, ben bunu duymadım. Zombies. Ha, zombi. Oo, zombi oluyorsun, güzelmiş. Wolf Team gibi değil mi bu? <laughs> Wolf Team gibi galiba. Bu da iki bin on dörtte çıkan Wolf şey. Wolf Team diyorum bak. Bu kadarmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle geçmişten günümüze, e, video falan istiyorsanız aşağı yazın mutlaka. Like da atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.